Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber tüm kardeşlerim burayı toplayıp e, video çekmeye karar verdik. Değil mi abla ve kardeşim?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün
Bugün bugün ablam ne derse evet diyeceğim.
evet arkadaşlar, ben de tersem evet diyecek.
Değil mi?
İlk önce şunları al bakayım. Bir tane zaten.
Tamam Evet alacağım.
Ben şimdi senin hesabına bakacağım.
Tamam bak.
Her şey evet diyeceksin.
Tamam.
Ücreti de varmış. Alacağım.
Al. Aa.
Alma abla, parası gider.
yüz. Hayır gitmiyor.
Yüz mücevher. Bu arada videolarımıza abone olmayı ve like atmayı ve yorumları abi lütfen Brawl Stars abi lütfen futbol oynamayı unutmayın değil mi abla?
Bak. Evet arkadaşlar, bakalım onun şeyi neler var.
Bu arada ben futbollara da başlıyorum. Futbol videosu da haftaya belki gelir değil mi abla?
Ya ya. Ee, gelir.
Ama siz beni otuz abone yaparsanız yarın direkt çekeceğim. Hadi bakalım.
Oha Ali ya.
Ali o kadar abartma bence.
Hayır ama ne diyorum. Şey, çok şeyi var, hiç takmıyorsun.
Hı hı. Kaç tane var?
Oha. Ya biliyorum. Hangisini takayım? Bence şunu takayım. Şuradan çok.
Doğru. Bu da şeyi. Çok güzel.
Aynen onu.
Parıldıyor.
Ee, şurada değiştir.
Biraz
Şurada değiştireyim. Buraya.
değiştir.
Hmm, Ali bayağı bir iyisin ha. Şurada biraz.
Hmm.
Evet.
Bu arada benim yeni karakterim de Pearl arkadaşlar.
Ee,
Geri aldım.
<clears throat>
Bir de yeni karakterim bir tane daha var.
Hı hı.
hangisini koysa bunu koyayım arkadaşlar. Yeni karakter almış. Crow olsun yeter olsun bir şey olsun.
Ee, yeni karakterim.
Hı, Jeon.
Yeni.
Jeon.
Bu arada herkes bunu aldı.
Böyle. <clears throat>
Ben, ben bu telefonda hala almaya çalışıyorum.
ee, ben de şunu al.
Evet. Yok.
Oha. Bakalım.
Ana.
Neymiş? Sprey bu ya.
Abi.
Neyse ama ben ne dersin? Evet.
Oyuna girebilir miyim?
Hayır.
Niye?
İşte. Ne almışsın?
Aldım tabii.
Ee, bakalım nelerin varmış. Ali arkadaşlık ekleyin arkadaşlar. Bu.
Arkadaşlar bu arada size V S atabilirim.
Evet arkadaşlar, neyse.
elli abonede.
elli abone, otuz abone.
Ve canlı yayında.
Şu anda e, elli abone yaparsanız canlı yayında. Zaten elli abone canlı yayında. Ne yap biliyor musun şimdi?
Ne yapayım?
Bir dakika biraz daha bak. Oha. Sen bana üyesin, tamam. Bak bir şey var arkadaşlar.
Tamam.
Ben bir ay e, şey giremedim.
Abla artık başlayabilir miyiz?
Bir dakika. Ben bir ay şey gir giremedim arkadaşlar. Çünkü telefon sıfırlandı. Bu yüzden e, bu benim yeni şey. Gördüğünüz gibi.
Böyle. Daha yeni başladığım için bu. Bakayım ne? Bakın. Bakın böyle otuz. Şimdi Ali e, sen tek hesaplaşmaya gireceksin.
Tamam ablacığım.
Ve e, bakalım.
Jake.
Yok şey değil bu. E, oha sende Luby mi vardı?
Evet.
Ben diye bilmiyorum. E, bakalım bakalım. Ha, bakacağım şöyle. Yok. Ne? Aa. Lumi güzel mi karakter? Ben ben de yok.
Evet güzel.
İyi mi?
İyi.
Bence iyi çok. Olsun. Tamam mı? Ama Lumi bir dakika. Bununla gir. Al gir gir. Gir. Hmm, acaba kazanacak.
Ana abla baksana ben buna aşıkmış.
Evet. Evet başlayalım. Başlayalım.
Ana bir tane daha var. Ay yok üç tane var.
Ulan hangisi Ali?
Şurada. İnşallah direkt ölmem.
Evet.
Baya azca götürüyormuş. Ana uç seviye doldu. Hop.
Ee, bakalım bak orada insan var.
Hayır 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 hayır.
Biri var.
Dur. Kaç kaç kaç. Hayır.
Evet.
Ben ben hiç kimseye saldırmayacağım.
Ali bence şey yap diğerleri. Bence pusu yap diğerleri gitsin. Ee, he, orada çalılıklarda dur. Çalılıklarda dur.
Tamam duruyor.
Hani ne dersen evet.
Ama görünür.
Tamam. Görünmüyor. Hiç kimse beni görmüyor bile. Ana beş savaşçı kaldı bile. Hayır hayır kaç. Lütfen beni gördü.
Dedim sana.
Hadi gel hadi gel hadi gel. Ayı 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 gel.
Hadi hadi hadi.
Ayı öldüreyim be.
Ay bu ölmüyor.
Ayı.
<laughs>
A, al sana. Ana burada.
Pusu.
Oğlum bu beni biliyor.
Ben ne dersim evet.
Ama görünüyor.
Tamam. Ben şuraya saklanacağım.
Hı, tamam.
Adam gördü.
Dört kişi kalmış zaten. Birbirlerini yesinler onlar.
İkinci mi olayım birinci mi?
Birinci ol.
Nasıl? Adamlar hayvan.
İkinci de olabilirsin.
Adamlar hayvan gibi.
Evet.
Yok.
Bak üç kişi. Bence dördüncü olma.
Dur. Ya.
Dördüncü olma. He, tamam hesaplaşma.
Ha.
Sen burada ikinci olabilir.
Pearl kaldı sadece.
Pearl.
Ama görünüyor Ali.
Benim de bir yüküm var.
Ali görmek istiyor.
Seni görmüyor.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Dur dur. Onun yanına gitsene, orada pusuyor.
Ha, hayır kaç.
Kaç kişi kaldı?
İkinci olduk.
Evet.
Ya abla bu güçsüz galiba.
Evet. Ne herhalde. Aynen görüyorum.
Aa.
Al sushi. Ben doğrayacağım.
Sushi, sushi. Bir daha. Hadi. Oo hadi.
Ben de ben de. Acaba ne gelecek?
Ya.
Oyuncu simgesi geldi.
Her zaman da oyuncu simgesi geliyor.
Şimdi e, seksen gelsin. Şimdi e, bu sefer Lumi al.
Bu sefer birazcık güçlü karakterle başlayalım.
E, Lumi. Oha, sana bunun kara kara şeyi mi var?
Evet.
Bu da böyle Lumi, bu da böyle Lumi.
Bu galiba karanlık kulübü.
Şimdi bu sefer ne oynayabiliyor musun?
Bakalım.
Ee, dur.
E, zor olmasın.
Dur. Ee, savaş topu mu oynasan?
Hayır.
Ben de derdim evet. Ben zaten sevmedim ki onu. Sıcak bölge.
Hayır. Bence kötü.
Ya ben seçiyorum. Ben de dersim evet. O zaman üç. üç hesaplaşma.
Tamam. <laughs> İyi. Ben onu da iyiyim. Tamam.
Tamam.
Ne böyle gittik.
Evet, başlıyoruz.
Bir de unutmayın. Ben ne dersem evet.
Kolaydan başlayarak zora mı gitsek?
Olur. Ama
Bu Ali.
A
video
Bu
hayır
yeter mi?
Ali.
benim. Hayır bu da yok.
Ne olsun?
Poco'ya gitti.
Evet.
Evet.
Aa, Ali inşallah birinci olursun. Hı, birinci olmalıyım.
Bu arada yakında suikastçı olmaya da karar, karar vermeye karar verdim.
Hı hı.
Suikastçı?
Yani suikastçı olmaya.
Bir bir kesin.
Ne suikastçısı?
Suikastçı oyunu oyunu.
He. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Neyse üç tane.
Kaç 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 kaç.
Şu an. Ne suikastçı oyunu.
Bu arada bu arada istediklerinizi oynayabilirim.
Bir kesin anlam.
Hayır. Hayır hayır kaç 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 kaç. Adam buraya gelecek kaç. Ala. Hadi gel. Orada iki daha var.
İki kişi daha ölmüş. İki takım da yok edilmiş.
Takım ben taşıyorum.
Geldi biri.
Poco bu. Hadi gel, hadi gel.
Oha, bir şey değil mi? Lumi çok iyi oynuyor.
Gene sıkacağım kafasını.
Yalnız
Really lovely.
çüş, çok iyi oynuyor.
Hayır.
Ben de Lumi alsaydım ne güzel olurdu ama alacağım.
Kaç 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 kaç. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Hadi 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 hadi.
Aa bu da geldi.
Ee, kaç kişi kaldı? İki. O zaman o...
Aa bu sefer Poco öldürdü.
Oy ay, çok iyi. Lumi ile oynadım.
Kaçıncı oldu?
Birinci.
Birinci oldular.
Birinci.
Evet.
<laughs> Sanki ikinci olacak bir halin var.
Uy çok iyi. Bir şey değil mi? Çok iyi. Hadi bakalım.
Bu arada Kenji karısı da geliyor he.
Kenji'nin karısı geliyor.
Abla ben de bir tane daha bunu oynasın.
Bakalım ne zaman geliyor. Şunu da sen aç Hira.
Neyi?
Hira açacak.
Kredi bu.
Evet. Meg'i de açabilsek.
Kredi ne yapacağız daha?
Ya ne olacağım tabii ki.
Size yeni karakteri de göstereyim
Ne go?
Ne?
arkadaşlar. Aa, yeni karakter yok.
Ne?
Yeni karakter yok ama bu.
Aslında bu arada Kerceli karısı gelebilirmiş oyuna.
Gördüğünüz gibi.
Nerede?
Gelecek mi? Evet arkadaşlar, bu da son oyunumuz ve video bitiyor. Bu yüzden ben bir tane e, Spike yok.
Evet. Bir tane
E, şimdi bu sefer
Dynamike'la oynayabilir. Dynamike lütfen.
hayır, Edgar'la oyna.
Ya evet ben çok kötüyüm.
E, bir de hadi ya, iki hesaplaşma.
Tamam. Bu da bayağı zor olabilir.
Hadi.
Şu adamlar.
Bu son turumuz. Video kapatın, kapatın.
Bu, bu arada yeni karakter.
Bu arada arkadaşlar eğer diğer videomuzun şeyinde Hira oynayacak Brawl Stars'ta. Çünkü çok istiyor.
Oha, diğer diğerleri hayvan gibi.
Evet, bayağı bir iyiler.
Şeyleri de fulllemiş.
Evet.
Ha, direkt doluyor.
Arkadaşlar biz Ali ile artık şey videoları yap şey yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars Short.
Hayır hayır, öleceğim
evet.
Hayır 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 hayır.
öleceğim öleceğim öleceğim.
Öleceğim.
Hayır hayır.
Bunda çok kötüyüm.
Abla niye Draco'yu seçtin?
Bu da bu da çok kötüyüm.
Draco değil ki.
E, pardon.
Edgar Edgar.
Edgar pardon. Kafam karıştı.
Bu sefer bu, bu taşır.
beş, dört, üç, iki, bir.
Yok. Kesin bu da kaybedeceğiz. Ana. Gel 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 gel.
Ama geri gel. Aa.
Aha, yine öldü. Takımı bu taşıyor.
Daha dört takım şeye var şey.
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Takımı bu taşıyor bu.
iki, bir.
Kaç oğlum kaç.
Hayır, öldük. Evet arkadaşlar, öldük ve videomuz bu kadardı. Başka video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Nasıl almış?
Herkesi çok seviyoruz ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.